Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaktüsüm çiçeklerini böyle bu sefer toplu halde açtım. Şu bir tanesi böyle solmak üzere, o bir 4 gün 5 gün olmuştur açmaya başlayalı. Diğerleri de yetişti ona. Echinocereus Subinermis, bir Meksikalı bir güzel bu arkadaşlar. Çok güzel ama değil mi? Muhteşem. Dedim ki sizlerle de paylaşayım bu görüntüyü. Gerçi ara ara hep paylaştım ama insan tekrar tekrar paylaşmak istiyor. Çünkü çok çok güzel bir kaktüs türü. Echinocereus Subinermis, Meksikalı bir kaktüs arkadaşlar. Benim de öğrendiğim. Sağ olsun bazı arkadaşlar bana ismini yazmışlar. Ben de internetten araştırınca dedim ki evet. Menşei de Meksika arkadaşlar. Nasıl güzel, nasıl güzel, bakar mısınız? Sapsarı bir güzellik, sarışın bomba. Şuradan bir tane daha açacak yakında. Bir tane de hemen şu arka kısmında bir tomurcuğu daha var. Yani son iki tane tomurcuğu kaldı açacak. Onları da açtıktan sonra zaten sanırım dinlenmeye çekilir artık bu güzellik. Hakkıdır. Güzelce bir dinlensin. Yanındaki ferokaktüsümle de ne kadar uyumlu. Onun da o sarı lekelenmesi çok güzel bir uyum sağlamış oldu ikisi. Evet, kaktüslerin şu anda tam keyfi yerinde, yani yaz mevsimi kaktüslerin mevsimi. Bu arkadaşların şu anda büyüme zamanları. Kaktüsler biliyorsunuz ki sıcağı çok seviyorlar, güneşi çok seviyorlar. Şöyle dedim ki sizlerle de kaktüslerimi bir paylaşayım. Görüntü çok hoşuma gitti. Dedim arkadaşları da çekeyim, paylaşayım. Son bu halini de görsünler. Şuraya da sambraslarımı getirdim. Avenium. Onlar rafın diğer tarafındaydı. Tam arka kısmında benim göstereceğim biraz sonra olduğu yeri. Yemyeşil olmuşlardı arkadaşlar. Dedim ki birazcık güneşe alayım. Çünkü o kısma genelde Eylül'den itibaren güneş gelecek balkonun iç kısmına. Ben de o yeşil görüntüsünü değil de böyle daha alacalı olan görüntüsünü seviyorum böyle. Başladı zaten ufak ufak renk almaya. Bunun diğer ilk aldığım büyük halinde şimdi göstereceğim sizlere. O böyle sapsarı, çok güzel. Böyle renk geçişleri oldu. Şahane görünüyor. Aşkın gözyaşında görüntüsü çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çok güzel.
Şöyle bir geniş açıdan da alayım sizlere. Yani sizin anlayacağınız durumları gayet güzel, keyifleri yerinde, güneşin, sıcak havanın tadını çıkarıyor bu güzellikler. Şu perforatamın da artık çiçekleri geçti, kurudular. Bunları kesip almam lazım. Onları da bir ara bir kesmem lazım. Hep böyle elimiz üzerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Çiçek yetiştirmek böyle bir şey işte. Şurada da benim sütun kaktüslerim kışın etkilenmişti soğuklardan. Bakın şuradaki çıkıntıyı görebiliyor musunuz? Kestiğim yerden bir tane yavru vermeye başlamış bana. Yani bir de verebilir, iki de verebilir. Genelde bir veriyor. Şu da benim daha önceki senelerde kesmiş olduğum. O da tepesi de bakın yavrusunu verdi. Anne gövde burada bu şekilde. Oradan da bir tane bir tüycüklenme başlamış. Demek ki oradan bir yavru geliyor. Şurada da minnacık bir maymun kuyruğum var. Onu da büyütmeye çalışıyorum. Graptolarımı bu kısma koydum. Gayet de güzel büyümeye başladılar. Şöyle. Şimdi size ne gösterecektim ben? Diğer Avenium Sunburst'ımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın tüm gün güneşin altında ne kadar güzel bir renk aldı. Muhteşem bir renk. Onu hatta alabilir miyim şöyle elime? Evet. Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Muhteşem değil mi? Bir sürü de bebek verdi bana. Baby'leri de var yanlarında. Çok güzel. Çok seviyorum ben Aeonium türlerini arkadaşlar. Allah aşkına ekseniz çıkmaz. Aşkın gözyaşları bizim her saksımızın içinde mutlaka çıkar. Her saksıda. Keşke pembe olan da öyle her saksıda çıksa ama maalesef genelde mavi aşkın gözyaşı çıkıyor. Veya klasik olan. Kiraz begonyamı da buraya rafa koydum. Camın mermerindeydi. O da dedim ki burada olsun, birazcık yer değişikliği yapalım. Şurada da benim diğer çilek begonyam böyle mini minnacık bit kadardı. Bakınız ne kadar güzel büyüdü de böyle teller bile atmaya başladı. Böyle ucunda minik minik yapraklanmaları da var. Onu da çok istiyorum böyle büyüteyim. Evet, Eylül ayında epeyce bakım işlerim var arkadaşlar. Bu Saksısını değiştireceğim onu da bir ara ama dediğim gibi Eylül-Ekim zamanı variegated olan Afra. Onu öyle kalp yapmıştım. Güzel de sarıldı ama istiyorum ki böyle büyük saksıyı alayım. Hani böyle bir ağaç görüntüsü olsun. Belki değiştirebilirim onu. Çünkü artık toprağı yetersiz kaldı. Onu beslemek gerekecek. O yüzden onun saksısını büyüteceğim. Büyütmüşken de açarım diye düşünüyorum. Kalpten kalbe başka bir şey sardırırız. Bu da bakın onun klasik yeşil olanı. Yeşim ağacı da deniyor bunlara. Afralar yani. Şu minnoş da buradan böyle minik minik çiçeklenmeye başlamış. Şimdi güneşte yansıyor ama daha ben bile tam net göremedim çiçeklerini arkadaşlar. Şöyle belli belirsiz bu perforata da çiçeğini vermeye başladı. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız? Bu böyle artık doldu taştı. Bir ara budama yapacağım ona. Budadığım dalları da başka bir şeye ekerim. Tekrar çoğaltmış olurum. Bunu da göstereyim size. Videosunu yapıp kanalda paylaşmıştım. Tekrardan ikinci tomurcuğunu da açtı. Şuradaki tomurcuğu da epeyce belirginleşmiş. Daha bir sürü tomurcuğu var arkadaşlar. Hernia ailesinden bir leş kaktüsü. Hiç kokusu yok. Normal o Stapelia polis rozeti olan, hani damat bohçası olan bayağı bir leş gibi kokuyor yani. Ama bunun hiç kokusu yok. Ve de çok güzel böyle bir tülbent oyası gibi. Bakın bir sürü daha tomurcuğu var. Çok güzel, çok zevkli bir türmüş bu da. Bir diğer leş kaktüsüm de şu arkadaşlar. Onun da artık büyük bir saksıya geçir beni diye adeta ellerini kollarını açmış yalvarıyor gibi. Eylül ayı, Ekim ayı bol bol saksı değişim zamanı. Ben de bir sürü videolar çekip sizlerle de paylaşırım diye düşünüyorum. Şunları da almıştım bahçe marketten. Buraya ektim. Bunların da bir tür krasula sanırım. Piramit olarak diyebiliyorum ismini. Böyle hafif tüylümsü gibi yaprakları. Kışın sanırım bu da böyle hafif bir pembelik, bir morluk alır diye düşünüyorum. Bakacağız. İlk defa aldım o türden çünkü. Şunun böyle kısa bir shorts videosunu paylaşmıştım. Oldukça beğenildi. Instagram'da da çok beğenildi. Bununla ilgili de bir video yakın zamanda paylaşacağım arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Evet. Bugün de böyle kısacık bir balkondan size kaktüslerimi özellikle göstermek istedim. O sarı açan çok güzeldi. Meksikalı güzellik. Sarışın bomba.
Onu sizlerle paylaşmak için şöyle kısa da olsa bir video almak istedim arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.